Bir grup cemaat toplanmışlar, gitmişler Nasrettin Hoca'ya, demişler ki ya hocam köyde imam kalmadı. Sen çıkar mısın hutbeye? Nasrettin Hoca da şöyle bir düşünmüş. Ulan demiş, son dakika haber geldi. Ne yapacağım, ne edeceğim? Hazırlık da yok falan filan diye düşünürken neyse çıkmış hutbeye. Ey cemaat-i Müslümin, bugün ne anlatacağım biliyor musunuz? Bilmiyoruz hoca, nereden bilelim demişler. O zaman öğrenin de gelin demiş. <laughs> Haftaya olmuş, tabi anlaşmış cemaat aralarında, hoca ne sorarsa biliyoruz diyelim demişler. Hoca çıkmış sonra, ey cemaat-i Müslümin, bu hafta ne anlatacağım biliyor musunuz demiş. Biliyoruz demişler hep birlikte. O zaman gerek yok demiş. <laughs> Üçüncü hafta olmuş. Cemaat toplanmış, yav demiş bu ikidir bizi terse getiriyor. Kimimiz biliyor, kimimiz bilmiyoruz diyelim, belki anlatır demişler. Hoca yine çıkmış hutbeye sormuş. Ne anlatacağım biliyor musunuz? Yarısı biliyoruz, yarısı bilmiyoruz demiş. Bu sefer de hoca demiş ki bilenler bilmeyenler anlatsın demiş. <laughs>